ORC Araştırma tarafından yapılan bir anket dikkat çekti. 10 ilde yapılmış bu anket. Yapılan anket sonuçlarına bakılırsa Cumhuriyet Halk Partisi yine birinciliği garantilemiş durumda. Örneğin İzmir'de yapılan anket sonucunda CHP %43,1, AK Parti %22,5 oy alıyor. 1950 kişiyle yapılmış bu anket 1-6 Ağustos tarihleri arasında. Denizli'de yapılan ankette ise %36,5 CHP, %27,8 AK Parti alıyor. 1675 katılımcı ile yapılmış bu ankette. Balıkesir'de ise CHP %32,3, AK Parti %30,6, 1540 kişiyle yapılmış anket. Bursa'da ise AK Parti %32,1, Cumhuriyet Halk Partisi %29,2, 1710 katılımcı ile yapılmış. Bu ankete bakılırsa son yerel seçimlerde Bursa'yı kazanan Cumhuriyet Halk Partisi Bursa'da büyük bir şok yaşıyor. Adana'da ise Cumhuriyet Halk Partisi %33,2, AK Parti %27,8, 1600 katılımcı ile yapılmış bu ankette. Biliyorsunuz Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar da tutuklanmıştı. Adana'daki sonuçlara bakılırsa Cumhuriyet Halk Partisi yine önde bu ankete göre. Antalya'da ise Cumhuriyet Halk Partisi %36,2, AK Parti %27,4, 1700 kişiyle yapılmış bu anket. Konya'da AK Parti %40,9, Cumhuriyet Halk Partisi %15,3, 1590 kişiyle yapılmış bu anket. Kayseri'de AK Parti %33,2, Cumhuriyet Halk Partisi %21,0. Malatya'da Cumhuriyet Halk Partisi %23,6, AK Parti %35,5. Bu ankette 1350 katılımcı ile yapılmış. Anketin sonuçlarına bakılırsa Cumhuriyet Halk Partisi nüfus yoğunluğunun çok fazla olduğu illerde önde. AK Parti ise sadece Konya gibi, Kayseri gibi yerlerde önde çıkıyor. ORC tarafından yapılan bu ankete bakıldığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin yine önde olduğunu görüyoruz.